Tarlada 5 liraya satılıyor, tezgahta tüketici 5-6 kat zamla alıyor.
Üretici kazanmıyor, zarar etmektedir.
Rekoltemiz yüksekti. Dönümden 15 ton bekliyorduk, bekliyoruz da. Ama bu sıcaklarda bu şeyde geçen sene domates 5 TL'ydi, yine 5 TL. Yani buna devletimizin bir el atmasını istiyoruz. Manavlarda şeylerde gidiyoruz, domates 25 TL ama bizden 5 TL'ye alıyorlar.
Kilis'te 9000 dekar alanda domates hasadı devam ediyor.
Polateli ilçemizin de en önemli geçim kaynaklarından bir tanesi domates. Ama şunu dile getirmek istiyorum. Rekolte çiftçilerimizin yüzünü güldürürken fiyat çiftçilerimizi mağdur etti, üzmüştür.
Kavurucu sıcak altında yapılıyor hasat. Fiyatlar da çok düşük. 5 liraya satıyor üretici.
Şu andaki tarladaki fiyat 5 TL. Marketlere gittiğimiz zaman fiyatı 25 TL. Arada 5 katı var. Burada üretici kazanmıyor, tüketici de kazanmıyor. Burada aracılar daha fazla kazanıyor. Tarladaki fiyat 5 TL, marketteki fiyat 25 TL. Çiftçi geçen sene de 5 TL'ye verdi. Şimdi geçen sene işçi fiyatı 300 TL'ydi. Bu sene işçi fiyatı 600 TL. İlacıdır, gübresidir, mazotudur hepsi iki katına katlanırken fiyatların yerinde sayması çiftçilerimizi mağdur etmiştir.
Çiftçiler de tarla tezgah fiyat farkına anlam veremiyor.
Marketlerde 25 TL olan domatesimiz 5 TL'den bizden alıyorlar. Bu durum bizi tabii çok üzüyor. Emeğimiz hep boşa gidiyor yani. Gün ağarmasıyla yani saat 5'te çalışmaya başlıyoruz ve saat 1'e 2'ye kadar sürüyor. 45 derece sıcaklığın altında zaten bayağı yorucu ve ne bileyim sıcakta çalışmak çok yorucu oluyor işte. Beklentimiz 15 TL iken şu an 5 TL'ye satıldığı için inanın içimizden yani toplamak gelmiyor.
İl genelinde domates hasadı yaklaşık 4 ay sürecek.